Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Teala'nın izni ve inayetiyle Yüce Allah eğer bizi muvaffak ederse inşallah İmam Şafii'nin fıkhından e, Gayetül İhtisar derslerine başlamış bulunuyoruz inşallah. Tabii ki dinleyenlerin de dualarıyla inşallah Allahu Teala'nın da inayetiyle biz bunu tamamlamaya çalışacağız inşallah, faydalı olur diye umuyoruz. İlk önce bu ilk dersimizde kitabın yani müellifin mukaddimesini e, yükleyeceğiz Allah'ın izniyle. Ondan sonra kitabın ana konularına Allahu Teala'nın izniyle başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mukaddimetül müellifi. Tabii ki müellifimiz besmele ile başlamış. Ee, zaten bütün kitaplarımızda bütün alimlerimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifine ve Kur'an-ı Kerim'in de tertibine uyaraktan besmele ile başlıyorlar. Ve bihi nesta'in, Allahu Teala'nın ismiyle yine yardımda yardım talebinde bulunuyorlar ki Allahu Teala işte o işi, hangi iş olursa olsun o işte tamamlamayı nasip etsin diye. E, müellif ilk önce bir mukaddime e, sunuyor bize. O mukaddimeyi bugün yükleyerekten inşallah kitabımıza başlamış olacağız. Mukaddimetül müellifi, müellif mukaddimesinde şöyle başlıyor. Diyor Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Tabii ki burada da yine Kur'an-ı Kerim'i örnek alaraktan ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini, hadis-i şerifini düstur alaraktan e, müellifimiz hamd ile başlamış. Ardından ve salatu ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin en-nebiyyi ve ala alihi et-tahirin. Allahu Teala'ya hamd ettikten sonra müellifimiz diyor ki Allahu Teala'nın salat ve selamı önderimiz, öncümüz, rehberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ki en-nebiyyi, kendisine vahiy edilen, vahiy ile insanlara Allahu Teala'nın tebliğini bildirene olsun diyor. Ve alihi, onun mümin olan ehli beytine, et-tahirin, onlar ki temizdir. Şirkten, kötülüklerden, küfürden temiz olan onun aline de salat ve selam olsun. Bir tek onlara değil, ve sahabetihi, onunla o davada arkadaşlık yapanlar dahil, ecmaîn, hepsine.
Ondan sonra müellifimiz tabii ki hamd, salat ve selamdan sonra diyor ki, kâle diyor. Kim diyor? El-Kadi, kadi olan. Kadi olan. O kadi ki Ebu Şuca' künyesidir Ebu Şuca'. Ahmed bin Hüseyin, Hüseyin'in oğlu Ahmet. O Hüseyin de bin Ahmet. Yani demek ki müellif, müellifimiz Kadi, Ahmet ismiyle isimlenmiş. Aynı zamanda bu isim kendi dedesine ait olan bir isimdir. Kendi dedesinin ismini almış. Ahmet bin Hüseyin bin Ahmet. El-Asfahani onun memleketidir. Rahimahullahu Teala, Allah ona rahmet eylesin. O yüce Allah ona merhametiyle muamele eylesin. İşte o müellif, kadı olan o müellifimiz şöyle diyor. Diyor ki, se'eleni ba'dul asdiqa. Benim bazı dostlarım benden istediler, benden talepte bulundular. Hafizahumullahu Teala. Allahu Teala onları muhafaza eylesin. Allahu Teala onları korusun bütün kötülüklerden. Benden istediler ki en a'mele muhtasaran fil fıkhi. Benden şunu talepte bulundular. En a'mele, ki ben yapayım muhtasaran bir kısa, kısa olan bir kitap. O kitap da fil fıkhi, fıkıhta olsun. Ala mezhebil İmam Şafii rahmetullahi teala aleyhi. Allahu Teala'nın rahmeti ve merhameti onun üzerine olsun. İmam Şafii'nin mezhebinde, İmam Şafii'nin fıkhında bir muhtasar bir kitap yapmamı benden istediler, dilediler benden. Ve rıdvanuhu, ve Allahu Teala'nın rızası da İmam Şafii'nin üzerine olsun inşallah Teala. Ve ben yapayım aynı zamanda öyle bir kitap ki, öyle bir muhtasar ki fi gayetil iktisar, kısalığın en nihayetinde, yani sözleri çok az ve nihayetil icaz ve aynı zamanda manaları da çok olan bir muhtasar yapayım ki, muhtasar yapayım ki liyakrube alel muteallimi, ki kolay olsun öğrenci üzerine, onu öğrenen üzerine kolay olsun dersuhu, o kitabı okumak, o kitabın dersi yeni başlayanların üzerine işte kolay olsun diye, kolay muhafaza etsin, etsinler diye. Ve yeshule alel mubtedi'i alel mubtedi'i hifzuhu, ve aynı zamanda sehel olsun, kolay olsun o yeni başlayan, işte fıkıh ilmine yeni başlayan öğrenciye sehel olsun, o kitabı ne yapmak? Ezberlemek, hıfz etmek kolay olsun diye ben bunu, e, benden bu kitabı kısa yapmamı, çok kısa yapmamı ve nihayet icaz bir şekilde yapmamı, yani lafızları az, manaları çok olacak bir şekilde hazırlamamı benden istediler. Evet.
Ve en ve en uksira fihi, bir de benden istediler ki en uksira fihi, ben çoğaltayım o muhtasarda, o kitabımda minet taksimati, minet taksimati, çeşit değişik değişik fıkıh ahkamlarını, konularını çoğaltayım o kitapta. O bir de ve hasril hisali, aynı zamanda ben ne yapayım? Ben zapt edeyim, muhafaza ettireyim, yazayım o kitapta el hisali, fıkıhla ilgili bütün hasletleri, yani vacibi olsun, farzı olsun, sünneti olsun, mendubi olsun, ben bu kitabımda zapt edeyim, bu kitaba alayım diye. Feecebtuhu, ben de ne yaptım? O ba'da, o bazı dostlara ben ne yaptım? Ben cevap verdim. Feecebtuhu, cevap verdim. Hu, o ba'da, o benden istekte bulunan o dostlarımın o bazısına ben ne yaptım? Ben de icabet ettim. Kabul ettim bu isteklerini. İlâ zâlike, İlâ zâlike, bu kitap yapma konusunda, bu muhtasar yapma konusunda ben onlara icabet ettim. Evet dedim. Yani yapacağım tarzından onlara evet etti, dedim. Onların o isteklerini ben geri çevirmedim. Aynı zamanda şu halette taliben lissevabi, onun sevabını, o yapacağım işin, o amelin sevabını da umaraktan, o rağiben ilallahi, Allahu Teala'dan rağbet ederekten, fit tevfîki lissavab, doğruyu yapmamda Allahu Teala'dan yardım dilemekle, yardım dilemekle ben onlara ne yaptım? Onlara cevap verdim o isteklerine. İnnehu, Allahu Teala ala ma yeşâ'u, neyi isterse, yani Yüce Allah'ın kendi isteklerinde kadirun, çünkü Allahu Teala kadirdir. Ben bunu bildiğim için, buna inandığım için, inancım bunda sonsuz olduğu için ben ne yaptım? Ben sevabı ve tevfiki, doğruyu yapmayı Allahu Teala'dan şunun için istedim. Çünkü Yüce Allah kendi istediğinde kadirdir. Ve bi ibadihi, ve kullarına da latifun habirun. Yüce Allah kendi kullarına da lütf edendir, lütufkardır. Habirun, Allahu Teala bütün amellerini, iş ve işleyişlerini bilen birisidir. Onun için ben de ne yaptım? Yardımı ve tevfiki Allahu Teala'dan dileyerek, bekleyerek bu işe başladım. Yüce Allah bize de inşallah tevfik nasip eder. Biz de bu kitabın yüklemesini Allahu Teala'nın izniyle, inayetiyle yüklemeyi başaracağız. Biz de Allahu Teala'dan tevfik ve inayet istiyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.